Bakalım şimdiki görevimiz neymiş? Yaptığım en kolay görev oydu herhalde. Yakın çatışmadan iyidir.
Heavy fighting continued throughout the night as U.S. Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party.
Evet, neymiş abi bizim görev? Aha, bu sefer girdik cepheye, yakın çatışma.
Bravo 6, we're clear of the bog. Thanks for the assist. We'll hold down the left flank and provide supporting fire.
Oğlum ne biçim daldık olaya lan.
Out.
Bak bak yine yedik mermiyi. Nereden sıkıyor? Şurada gördüm kafasını. Aldık onları. Vallahi yakın dalıyorum bu sefer. Sinir oldum.
Grab an RPG and take out those choppers.
Sağdan yedik bir tane. Araçların içinde var lan. Aha önümde var. Çok iyi. İlerleyebiliriz. AK mi aldık lan? Dikkat dikkat dikkat. Aman Allah'ım çok iş geliyor. Lan önümdeymiş lan. Adi herife bak, bomba geldi. Bir bomba da benden. Tank geldi. Hadi. Arkandan gelirim öyle.
Bravo 6, possible ambush area up front.
Aa, RPG. RPG alalım.
We'll, move up when you've cleared the area ahead of us. Over. Watch for silhouettes on the rooftops. Marines stand clear. We're gonna get some rounds in those buildings.
Oğlum silahım yok, silahım. Silah almam lazım. Silah almam lazım. Öf ya. Lan dur. Dur 2 dakika dur. Daha yeni aldık silah ya. Öf be. Oğlum buraya da alacağım da çok açık, çok adam var ya. Bizimkiler bu taraftan gelmiş. Lan dur. Nereden mermi yiyoruz? Oo, burası şeye benzemiyor mu harita? Call of Duty Mobile, Call of Duty Mobile'daki 4'e 4 mü 5'e 5 mi oynadığımız yer var ya. Aynen orası ya. Oraya benziyor. Bak, önümdeymiş adam. Bırak şimdi. Bırak şimdi konuşmayı. <laughs> Önümde adam var. Neyden bahsediyorum ya? Evet. Ya o dikkatimi çekti de orada. Dikkatim dağıldı. Aynen kesinlikle orası ya. Oynayanlar bilir. Oğlum amma kalabalıksınız ya. Bak bak roket atacak bir de. Adi herife bak. Bas abi ya. Onlar inine bir tane bomba abi. Öyle kafandan çıkarım işte beynine. Aa çok mermi yedim, çok mermi yedim, çok mermi yedim, çok mermi yedim, çok mermi yedim. <laughs> Ya. Ya şimdi baştan başla. <laughs> Bak.
Bomba geldi. Şu bombayı alıp atmayı öğrenemedim daha ya. Hiç yapamadım. Ya yapmıyorum nedense. Bilmiyorum, kaçıyorum ben. Oğlum ne kadar çok adam var. Oralara otobüsün içine saklanmışsınız. Al şunları ya. Lan pardon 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 pardon. Gitti kendi adamımızı öldürdük. Neyse, friendly fire olmadı Allah'tan. Bir de onunla uğraşamayız. Çok yakın.
Bravo 6, this is War Pig. We clear to advance, over.
Çok yakın. Niye giriyorum oraya hala inat ederek?
Over. Roger, move it.
Oraya girmeyeceğim abi. Şuradan. Şunların bir bombam yok mu benim? Üstteki ne yapıyor üstteki? Adi herif.
Target acquired.
Evet.
Target acquired.
Yatmak zorundayım. Kaçıyorum, kaçıyorum. Vuracak bana. Ya yanımda adam var. Niye bunu korumuyor ya? Her şeyi de ben mi yapacağım ya? Bak ya. Yukarıdaki zorluyor ya. Tekme attım lan adamı ben.
Griggs, keep him pinned down from here. Bravo, head out back and flank him from the right.
They're pulling back! Stay sharp! It could be a trap!
Aradan sıkıyor. Aradan bak bak bak. Evin. Geber lan. Nereden gidiyoruz?
Nereden gidiyoruz oğlum? 32 metre. Metre uzuyor gideceğimiz yerin. Allah Allah. Ne yapıyoruz şimdi? Tamam. Tank. Safety. Adamlar burada. Biz niye gidemiyoruz lan? Vay arkadaş ya. Lan dur. Kim vuruyor? Canımızı toparlayalım. Bir mermiye daha da giderim. Bak bak bak. Atamadık ki bombayı oraya. Şunu kullanayım ya bir dakika. Attık ama bir iş yaptım bilmiyorum. Hadi bas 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 hadi hadi gelsenize, kapıyı açsanıza. Ya oğlum ya oraya nasıl? Ya o adamı mı yok etmemiz lazım? Anlamadım ki. Hadi ilerleyin ya. 100 saatte ilerliyorlar ya. Açtık kapıyı, girelim artık hadi. Piçi piçi.
Hold right here. Enemy tank coming up the road.
Ne bekliyoruz ne? Bu silahmış lan.
Can you engage? Over. Roger that, Bravo 6. I got him on thermal. Switching to manual.
Tankımız geldi.
Taking the shot.
Oğlum bu tank bizim değilmiş ki. Allah kahretmesin seni. O zaman bu da mı bizim değil? Yo, ne oldu lan, geçtik mi?
Hadi bakalım. Bitti herhalde büyük ihtimal ya. Tamam bitti, tamam. Yo, geliyor bir tane daha. Ne oluyor oğlum?
Second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over. Precious cargo is intact and en route. We're almost at Highway 4 and should make visual contact shortly with second platoon.
Lay down suppressing fire!
Devam. Evet. Görev tamamlandı diyor. İlerliyoruz artık. Hadi. Sen nereden çıktın be? He, nereden çıktın be? Adi herif, adi.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw 2-5.
Oo.
Task force is moving in to capture Al-Assad.
Kurtarmaya mı geldi bizi? Gidiyor muyuz? Bu mu? Bakalım bir. Aynen. <clears throat>
Marines, we just got a fix on Al-Assad's position.
Gidiyoruz. Let's go. Let's go. Geçtik. Bir bölüm daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.